Evet arkadaşlar, bugün yine sıkça duyacağınız, Amerika'da sıkça duyacağınız bir terimle, bir ifadeyle karşınızdayım. Bu da give a hand. Give a hand. Bunun iki farklı anlamı var. İlk anlamı yardımcı olmak, yardım etmek. Ee, bir şeyde, bir zor durumda birisi zorlanıyorsa bir iş yapmakla ona yardımcı olmak. Bunu şu şekilde kullanırız. Give a hand, give him a hand, give her a hand. Uh, can I give you a hand? Yardımcı olabilir miyim? Can you give me a hand? Bana yardımcı olabilir misiniz? Mesela bizde şuna bir el atın da şunu taşıyalım. Mesela ağır bir şey taşımanız lazım. Ya arkadaşlar şuna bir el atın da taşıyalım diyebilirsiniz. Bu da aynı şekilde this is too heavy for me to carry. Can you guys give me a hand? Ağır, taşıyamayacağım. Bana yardımcı olur musunuz? Aynı zamanda lend a hand de kullanılır. Bu da lend genellikle ödünç vermek anlamında kullanılan bir kelimedir. Burada da gene el atmak, el yani yardımcı olmak anlamında. Lend a hand. Give a hand ve lend a hand aynı şekilde kullanılıyor. Yine bir örnek daha vereyim. Someone give her a hand. That task is too difficult for one person. O iş tek kişi için çok zor, birisi ona yardımcı olsun. İkinci anlamı da alkışlamak. Birisi bir şey başardı, güzel bir şey yaptı, iyi bir iş çıkardı. Let's give her a hand. Ee, bunu alaycı şekilde de kullanılır çok çok zaman. E, sarcastic bir şekilde, alaycı bir şekilde. Ee, what would, what do you want? You want us to give you a hand? Bir şey yaptı mesela. Normalde basit olan bir şey, kolay olan bir şey zor gibiymiş gibi gösterip bir şey yaptı birisi. Onu yapınca da eh, what do you want? You want us to give you a hand? Aynı şekilde round of applause. Round of applause. Bu da yine aynı şekilde kullanılır. Let's give him a round of applause. Let's give her a round of applause. Let's give them a round of applause. Bu da gene aynı şekilde hem düzgün anlamda, normal anlamda hem de alaycı anlamda da kullanılıyor. Ne dedik? Give a hand, lend a hand ve round of applause. Give a hand, lend a hand, yardımcı olmak. Give a hand ya da round of applause, alkışlamak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.